Devam edelim. Keil ortamından uygulamalarına bakalım. Komutların. Lojik komutlarla başlayacağız. AND, OR ve XRL işlemlerini, yani özel veya işlemlerini yapan komutlardı bunlar. Bir tanesinin uygulamasını buradan hemen görelim. Bize lazım olan saklayıcılar şurada gözüküyor. Bunlar her zaman mevcut burada biliyorsunuz. Eğer memory penceresi bakın aşağıda da aslında şu anda açık. Memory 1. Şuradan yukarıya doğru da kaydırabilirsiniz. Az önce gösterdiğim yerden pencere olarak da açabilirsiniz. Buradan RAM bize şu anda RAM'i görmek yeterli. Evet. Şimdi A'nın içerisine 7-6 hex değerini aktarıyorum. Aktardım. 7-6 hex budur. En anlamsız biti 0. Bir sonraki anlamlı biti 1. Bir sonraki anlamlı biti 2 numaralı biti 1. Sonrası 0. Sonraki 3 biti yine 1 ve sonrası 0. 7-6 hex bu. 45 hex'i 40 hex'in içerisine aktarıyorum. Bu bir RAM bölgesidir. Hemen takip edelim. Bakın 4-0 hex burada, 4-5 hex aktarıldı içine. Akabinde AND işlemine tabi tutuyorum. Şimdi iki tane burada noktayı takip etmeniz lazım. Birincisi AND işlemi sonucu ne olacak? Birinci nokta bu. İkincisi AND işleminin sonucu nereye aktarılacak? Birinci sorunun cevabı yazarız burada. 7-6 hex budur. 4-5 hex bakın budur. 4 burası. Şurası 4 hex. Şurası da 5 hex'tir. Dolayısıyla 4-5 hex ile ikisi arasındaki işlemin sonucunda bakın takip edin. 0, 1, 0. Yandaki 1, 0 sağdan takip edin 0. 1, 1, 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 1, 0, 0, 1, 1, 1 ve 0, 0, 0. Yani şu iki sayıyı AND'lemiş oldum. Bu elde ettiğim sonuç. Peki bunu nereye aktaracağım? 4 0 hex'e. Bakın A'daki değerle 4 0 hex'teki değer AND'leniyor. Yani 7 6 hex ile 4 5 hex AND'leniyor ve değeri değişecek olan saklayıcı 4 0 hex. Bakın buradan takip edin. 4 0 hex'in değeri değişiyor şu anda. Değişti. Sonuç neydi bu arada? Sonuç burada. 4 burası. Burası da Pardon, şuradayız. Şu ikisinin sonucu şu 4, şu da yine 4. 4 4 hex. Evet. Aynısını OR işlemi için yapabilirsiniz. XOR işlemi için yapabilirsiniz. Bunların artık özel bir tarafı yok. Siz kendiniz rahatlıkla bunları deneyebilirsiniz. Ben şöyle bir nokta var. Bunu da size olduğunu göstereyim. Aslında az önce söylemiştim. Tekrar edeyim. R0 A da var. A virgül at R0 da var. Bakın burada at dediğim zaman dolaylı adresleme. Yani R0'ın içindekini değil, R0'ın gösterdiği yerdekini andleyeceğim. Yani F0 ile neyi andleyeceğiz? A'yı andleyeceğiz ve nereye yazacağız değerini? A'ya yazacağız. Yani böyle bir kullanım arkadaşlar komutu güçlendirir. Yani çok daha komutu bir adım değil birkaç adım sonrasını yapacak şekilde konfigüre edebilirsiniz. Devam ediyorum. PSW'deki bitlerle ilgili bir işlem yapabileceğimi söylemiştim. Maskelemeyi kullanarak. Bakın onu burada yapıyorum. Şimdi set bit RS0, set bit RS1. PSW'nun dikkat ederseniz RS bitleri her ikisi de 1. Dolayısıyla bank 1'deyim. Pardon, bank 3'teyim. RS'nin değeri 3 oldu. ANL işlemi yaparsam PSW 00 olacak biçimde bakın. Bu şekilde bir ANL işleminin sonucunda doğrudan tek satırda bank 0'a geçerim. Geçtim. Yine aynı biçimde az önce anlattım bunu. Bir önceki derste. 1 1 yaparsam da ORL işlemi yapmış olurum ve bu iki bitin 1 olmasını zorunlu kılarım artık ve bunun sonucunda da bank 3'e tekrar geçmiş oluruz. Evet, bu herhalde anlaşıldı şu anda. Tekrar gerekirse, yani anlamadığınız bir nokta olursa bana yine sorarsınız. Ben anlatırım. Ama mantığımız çok basit. Birebir PSW'nun yazın, rastgele bir değer yazın, öncesinde var olduğunu düşündüğünüz rastgele bir değer. Şu işlemle AND işlemine tabi tutun. Göreceksiniz ki sadece şu iki bit 0 olacak. Diğerlerinin değerleri değişmeyecek. Ya da ORL işlemine tabi tutun. Sadece şu ikisinin değeri değişecek. Diğerlerinin değeri değişmeyecek. Devam edelim. A'yı temizleyebiliyorum. Bakın A'nın içerisi FF hex. Clear A yazdığım zaman A'nın içerisini 0 0 yapıyor. Bu şu komutla eşdeğer değildir arkadaşlar. Pardon, bu komutla şöyle yazılışına dikkat edin şimdi. Clear 0 0. Ne oldu burada?
Burada ne oldu arkadaşlar? Fark edebildiniz mi? Clear A nedir? A'yı temizliyor. Değil mi? Bu açık. Bu mantıkla yorumlarsam ben clear 00 nereyi temizliyor? 00 hex'i temizlemesi lazım değil mi? Temizlendi mi 00 hex? 00 yani R0 dese hadi acaba hangi R0 ona bakmam gerekir ama 00 diye bildiğim yer benim burası. Değil mi? Burası mı? Burası değil arkadaşlar. Niye burası değil? Bu size bir soru. Evet değil. Niye burası değil? Bunu size soruyorum. Cevaplamak isteyen arkadaş olursa cevaplasın. Ben bunu tekrar size anlatacağım. Bu önemli. Şu anda akışımızı byte düzeyinde temelli, byte temelli gerçekleştirdiğimiz için devam ediyorum ama bu çok önemli arkadaşlar. Bu çok kritik. Bunu bilmeniz lazım. Devam ediyoruz. Bunu şimdi göstermeyeceğim. Çünkü diğer bir önce komutları göstereyim size. Bit temelli işlemler var. Orada bunları göstereyim ben. Bunları şimdilik geçiyorum. Evet. Yine bakın A'nın içerisinde şu anda E3 değeri var. CPL A komutu da geçerli. Bunu da yapıyorum bakın. CPL A, A'nın içerisindekilerin hepsini tersliyor. Yani A'nın içindeki 8 biti yan yana yazdığınız zaman bakın şu anda içinde bu var. 1, 1, 1, 0, 0, 0, 1, 1 var. Terslediğiniz zaman ne oluyor içinde? 0, 0, 0, 1, 1, 1, 0, 0 oluyor. Ve bunun sonucu da 1C'dir. Buraya bu 1C değeri yazılmış olur. Yani demek ki CPL A diye bir komut var. Bu mantıkla CPL 00 ne yapması lazım? Şunu mu terslemesi lazım? 02'yi mi tersleyecek? Bakalım. Terslemiyor. Yani Keil'da çok tecrübeli olmadığınız için şöyle düşünmeyin arkadaşlar. Yani acaba program mı tam çalışmıyor? Yani tam hatalı mı çalışıyordu program başında diye. Hayır, program hatalı olsa çalışmaz. Zaten bu hatayı başında da görürdünüz. Bir hata yok. Demek ki bakmamız gereken yer başka. Arkadaşlar, evet şimdi ben size Kaan'ın verdiği cevap doğru. Şimdi ben size ne anlatmıştım? Bit adreslenebilir bölgeyi anlatmıştım. Bit adreslenebilir bölgede arayacağız arkadaşlar bu adresleri. Ben bu kadarlık bilgi vereyim size. Bunun detaylı açıklamasını yapacağım. Ama önce bir byte düzeyinde komutları tamamlayalım. Sonra onu yapacağım açıklamasını. Biraz daha dersi önden götüren, gerek daha önceden dersi belki takip eden, bilen arkadaşlar ya da daha fazla çalışan arkadaşlar kendisi de anlayabilir. Ama diğer arkadaşlar en azından byte düzeyindeki komutları çok iyi anlasınlar ki ben onlar anlaşıldıktan sonra bu bit düzeyindeki komutları iyi bir şekilde size vurgulayarak anlatacağım tekrar.
Evet. Add komutuna geldik. Toplama komutları ve çıkarma komutları. Şimdi öncelikle add komutuyla addc komutunun bir kere farkını söyleyelim en başında. Toplama komutunun mantığı gereği arkadaşlar, toplama işleminin sonucunda bir elde oluşabilir. Değil mi? Bir elde değeri oluşabilir. Bu elde değeri bizim için mutlak surette işleme almamız gereken bir bilgidir. Çünkü normal şartlarda iki sayıyı topladığınızda, örneğin 8 bitlik iki sayıyı topladığınızda eğer 9. bite bakmazsanız, ki 9. bit oluşmuşsa ve buna bakmazsanız bir kere sonucunuzu eksik görmüş olursunuz. Yani o toplanan sayılardan bile küçük bir şey belki görürsünüz 8 bitine sadece baktığınız için. Bunu örneğin az önce anlattım. 16 bitlik iki sayıyı bölüyoruz dedik değil mi? Şimdi böldüm. 8 bitleri topladım. Elde var. Bunu dikkate almazsanız işlem hatalı olur. O yüzden add komutunun bir güzel tarafı eldeyi kendiliğinden dikkate alabiliyor. Ama siz onu öyle kullanırsanız. Öyle kullanmanın yöntemi de addc komutunu kullanmak. Yani addc komutuyla kullanırsanız özet olarak eldeyi dikkate alırsınız. Add komutunu kullanırsanız elde siz işlem yapmış olursunuz. Eldeyi dikkate almaz komut. Yani özetle bakın burada yazılış var mı? Bakın şöyle şuradaki yazılışa dikkat edelim. Add komutunun yazılışında A virgül 7A hex örnek olarak bakın iki tane şeyi topluyorum. Yani XL dediğim şey burada birisi, birisi XYL dediğim şey. Bunların ikisini topluyorum. Herhangi bir başka şeyi dikkate almıyorum. Ama add C diye yazarsam bakın yine sadece iki tane A ve 7B hex ile ilgileniyorum. Fakat arka planda bunların içinde tutulduğu saklayıcılar olan 7B ve A'nın gösterimsel karşılığı XH ve YH. Aynı zamanda carry bitini de dikkate alıyorum. Yani iki komutun farkını bu şekilde söyleyebiliriz. Bunu isterseniz bir örnekle ben açıklayayım. <clears throat> Şuradaki toplama örnekleri çok basit. Bunları rahatlıkla anlayacaksınızdır. <clears throat> Ben şimdi size iki tane 16 bitlik sayının toplamı üzerine bir örnek göstereyim. Bunun üzerinden daha iyi anlayacağız. Daha kapsamlı bir örnek üzerinden toplama ve çıkarma komutlarının çalışmasını anlamış olacağız.
1, 2, 3, 4 hex gibi bir sayı. Yani fark etmez. 7, 1 atıyorum 5, 6 hex de olabilirdi. İşte F1, 3A hex falan diye de olabilirdi. Fark etmez. Ya da sayının örneğin ben 16 bit tanımladım ama bunu örneğin portlardan okudum, bir yerden okudum vesaire. Sayı 8 bit olabilir. Yani 16 bit konfigüre etmeniz 8 bit gelse de toplayamayacağınız anlamına gelmez. 8 biti zaten toplarsınız. Yani bu sistematiği dahilinde toplarsınız. Bir sorun yok dolayısıyla. Buraya sayı olarak 16 bit sınırını aşmamak kaydıyla ne gelirse gelsin bu kod çalışır. Keza Y sayısı da 16 bitlik bir sayı olarak burada tanımlanmış. Bu da çalışır. Bunda da bir sorun yok. Şimdi bakalım. 7 8 hex'in içine ben sırasıyla bunları böyle yerleştirdim. XL'yi koyuyorum. Az önce notlarda göstermiştim. Sayıları ikiye bölüyoruz. X sayısının low tarafını 3 4 hex olarak girilmiş, bakın bu. Çok açık burada. 78 hex'e koyuyorum. XH'yi, yani bu nedir? 1 2 hex'tir bakın burada. 7 9 hex'e koyuyorum. YL'yi bu nedir? Burada EF hex'te niye başına 0 koyduk? Bunu Keil gerektiriyordu. EF hex'i nereye koyduk? Bakın burada. 7A'ya koyduk. 1 2'yi de bunun high kısmını da 7B'ye koyduk. Yani şu adresler tamamen sizin takdiriniz veya soruda böyle sorulduysa sorunun belirlediği bir şey. Yani bunlar işin kuralına dair şeyler değil. Bunlar değiştirilebilir şeyler. Ama şu mantık high ve low'lara ayırıp bunları bu şekilde yazmak kısmı temel yapmanız gereken bir işlem. Bakın şimdi nasıl çalışıyor bu işlem. 7 8 hex'i, yani şu kısmı alıp ben A'ya aktarıyorum. Çünkü toplama işlemi A üzerinden gerçekleşecek. A'da bunun olduğunu biliyoruz değil mi? 7 8 hex'in olduğunu biliyoruz. Buraya bu geldi artık. Ne ile topluyorum 7 8'i? XL ile YL'yi topluyorum. Yani 7A hex'i topluyorum bakın. A ile 7A hex'i topladım. Sonucu da nereye yazıyorum? A'ya yazıyorum. Sonra alıp bunu A'daki değeri 7 8 hex'e koymuşuz. Yine şu kısımda bakın bu satırda sizin tercihiniz. Yani ya soruda ya da böyle istendiğini düşünebilirsiniz. Bunu gidip yeni bir yere de koyabilirsiniz. Yani burada örneğin bakın 7C hex de yazabilirim ben burada. Yani 7B'de bitirmişiz ya. Bunlar değişmesin. Bunlar dursun yerinde deyip bunlara dokunmayayım. Yeni bir yere yazayım da diyebilirsiniz. Buradaki gibi 7 8 hex'e de yazabilirsiniz. Bu tamamen yine iş bittikten sonra, yani işlem bittikten sonra orijinal sayının size gerekmediğini düşünerek yaptığınız bir işlem.
Evet. Sonra devam ediyorum. Bu kez bakın benzer mantıkla 7 9 hex'i, yani sayının high tarafını bu kez x sayısını alıyorum. Bakın onu koymuştum 7 9 hex'e. Onu alıyorum, A'ya yüklüyorum. Sonra 7B hex'le, 7B hex'te ne var? Dikkat edin. Y high var bu kez. Y high ile onu toplayıp sonucu yine nereye aktarıyorum? Yani şurada toplama işlemi sonucunu A'ya aktarmış oluyoruz. Zorunlu. Sonra da A'dakini alıp 7 9 hex'e aktarıyorum. Mantığım bu. Burada çok önemli bir nokta var. Son işlemle ondan bir önceki işlem arasında bir fark var. Nedir o fark? Birisini add işlemiyle yaptım ben. Diğerini add işlemiyle yaptım. Burada şimdi iki noktanın altını çizmek gerekiyor. Birinci nokta şu. Birincisini add işlemiyle yapmak zorunda mıyım? Yani add ile yapsam ne olur? Buna cevap vermek gerekiyor. İkincisini yine add ile yapabilir miyim? Add ile yapmak zorunda mıydım? Buna cevap vermek gerekiyor. Bir nokta daha var, hatta bir üçüncü nokta. O da en başında bir işlem yaptım ben. Clear C işlemi yaptım. Bunun anlamı ne? Bunların şimdi üçüne de cevap vereyim ben. Bakın birincisi clear işlemini, clear C işlemini en başında yapmanız gerekir. Niye gerekir? Daha önceden bir hesaplama yapmışsınızdır, bir işlem yapmışsınızdır. Buradan bir elde değeri gelirse sizin üretmediğiniz bir elde bu işlemde devreye girer. O yüzden bunun mutlaka olmaması için, bunun olmadığından emin olmak için işlemin başında clear C yapmanız gerekir. Bu tamam. Değil mi? Açık, anlaşılıyor. Şimdi geldim diğer soruya. Add işlemi yaptım birincisinde. Yani şurada add işlemi yaptık. Burada add C yapabilir miydik? Yapabilirdik. Sonuç değişmez. Yani clear mantıken C yaptığım için sonuç değişmiyor. Fakat burada arkadaşlar bir ne var? En sonunda carry bayrağının da işleme dahil edilmesi için mutlaka carry'yi en son işleme dahil etmem gerekiyor. Bu anlamda add C işlemiyle yapmamız gerekiyor. Son noktayı o şekilde vurgulamış olayım. Şimdi bunların çalışmasına bakalım. Carry 0 durumda şu anda ama bilmiyorum. Böyle değildi belki. Carry'yi clearladık. Sırayla bakın RAM'in hücrelerini takip edelim. 7-8'den yazmaya başlıyorum. Son bölgesi yani RAM'in bunlar. 3-4 hex yazdım. 1-2 hex yazdım. 0 EF hex yazdım. Yine 1-2 hex yazdım. Sayıları oluşturduk. Sayıların her ikisinin de high'ları 1-2, low'ları 3-4 ve EF hex şeklinde. 7-8 hex değerini A'ya yazdık.
7A'yı yine yazdık. A ile bunu topladık. Ve bunu 7 8 hex'e yazdık. Bakın ikinci noktaya geldim. Burası çok önemli. 7 9 hex'i alıyorum. 7 9 hex'te ne var benim? RAM'den de takip edebilirsiniz. Yukarıdan da takip edebilirsiniz. Bunun EF'si var. Değil mi? Bunun EF'si ile bunun 3 4'ünü topluyorum şimdi. Pardon, bunun 1 2'si ile bunun 1 2'sini topluyorum. High'dayım şu anda. 1 2'si ile bunun 1 2'sini topluyoruz. 7 9 ile 7B'yi topluyoruz. Ve bakın ne yapıyoruz? A'ya 7 9'u aktardım. Yani 7 9 hex'in içine aktardım 1 2'yi. Ve 7B ile onu topluyorum. Bakın 7B burası. A'nın içerisinde şu anda 1 2 var. 2 tane 1 2'yi topluyorum. Sonucun ne olmasını normalde bekliyorsunuz? 1 2 hex ile 1 2 hex toplandığında 2 4 hex çıkar. Değil mi? Ama bakın 2 4 hex mi çıkacak acaba? Sorudaki tabi değerlere göre değişir bu. 2 5 hex çıktı. Niye böyle çıktı? Çünkü az önce bir elde oluşmuştu. Nerede oluşmuştu bu elde? Küçük byte'ları toplarken, iki tane küçük 8 biti toplarken bir elde oluşmuştu. Ben onu şu anda dikkate alıyorum. Yani çünkü az önce almamın bir anlamı yok. Orada yazabileceğim zaten hane sayısı sınırlı. Onların ikisini toplayıp eldesiz halini yazdım oraya. Şimdi eldeyi alıp burada dikkate alıyorum. Peki burada bunu dikkate almasaydım ne olurdu? O zaman yanlış yapmış olurduk. İşlem sonucu hatalı olurdu. Mutlaka burada @c komutunu kullanmanız gerekiyor. Başında sıfırlamasaydık, clear C demeseydik ne olurdu? Belki burada olmadı, clear C demedim ben, 1 C'nin değeri. Burada da elde olmadı. Ben gittim burada carry'i işin içine katarken hiç bu işlemle alakalı olmayan bir değerini işleme tabi tuttum. Bu da olmaz değil mi? O yüzden bunu da yapmamız gerekiyor. Bakın bu ve bu hayati. Bunlar mutlaka işlemin kritik noktaları. Zannediyorum anlaşılmıştır. 16 bitlik iki tane sayının toplamını bu şekilde yapabiliyoruz. Bunu yalnız sizden benim mutlaka önerim size. Önce kendiniz elde yapın. Sonra Keil'da adım adım yapın ve mutlaka iki durumda da sonucunu görün. Çünkü bu da gerçekten çok önemli. 8051'i çokça kullanıyoruz. Aritmetik işlemleri çokça kullanıyoruz. İkisi bir araya geldiği zaman Bu işlem mutlaka olmazsa olmaz bir işlem. Çünkü 8 bitin aralığı çok sınırlı. Yani sadece 0 ile 255 aralığını tanımlayabiliyor, değil mi? Bize çok daha büyük sayılar lazım ya da ondalıklı sayılar lazım. Bunları ifade edebilmek için en az 16 bit, bazen 32 bit bile gerekebilir. Ama en kötü halde 16 bitle çalışma yapmayı mutlaka bilmemiz gerekiyor. O yüzden bu işlemleri de bilmemiz gerekiyor. Fark alma işlemi benzer. Bunu yine size bırakıyorum. Çok benzer. Fark alma komutu ile ilgili şunu söyleyeyim. Fark alma komutunun iki türü yok. Yani yukarıda söyledik. Add ve addc komutları vardı. Şimdi bunda öyle değil durum. Bunda sadece sub komutunun 2B'li yazılan hali var. Bu doğrudan carry'i her durumda elde işini dikkate alıyor arkadaşlar. Fakat burada bir nokta var. Bir kere işlemin mantığı gereği çıkartma işlemi yapıyor. Yani şu iki sayıyı birbirinden çıkartıyor. İşin mantığı gereği carry'i de çıkartıyor. Carry'i toplamasının bir anlamı yok. Çünkü burada elde dediğimiz şey bizim klasik yandaki basamaktan gidip bir tane işte ilkokul mantığıyla bir onluk almak, bir elde almak gibi tanımladığımız şey. Burada da bu kapsamda bizim bir tane azaltmamız gerekir. Yani carry'nin, bakın bu nokta çok önemli. Çıkarma işleminde 1 olmuş olması demek çıkarma işleminin sonucunda bizim bir sonraki basamaktaki çıkarma işleminde bir tane daha fazla çıkarma işlemi yapmamız anlamına gelir. Bunlar eğer işlemleri düzgün, sistematik yaparsanız add komutları, özellikle addc komutu ve sub komutu tarafından otomatik yapılıyor. Bunu sizin normal şartlarda düşünmenize gerek yok. Bu aritmetik işlemlerde şimdi süremiz bitmek üzere arkadaşlar. Burada kalacağım ben. Çarpma ve bölme işlemlerinde de bu nokta geçerlidir. Diğer birçok komutta da geçerlidir. Ben işleme ne gireceğini bilmem. Yani işleme girecek sayıyı bilsek zaten burada işlem yapmamızın bir anlamı yok. Bizim çok iyi bir konfigürasyon oluşturmamız lazım ki işleme giren sayılar ne olursa olsun sonucun her zaman ben doğru olduğuna güvenmem lazım. Bu çarpma da olsa böyle, bölme de olsa böyle, daha sonra göreceğimiz bir sonraki adımda. Buradaki gibi toplama ve çıkarma olsa da böyle. Toplama ve çıkarmada 16 biti de yapabilmemiz lazım buradaki anlattığım mantıkla. Çarpmada da bazı noktalar var. Bölmede biraz daha fazla birkaç nokta var. Bölmeyi o yüzden biraz daha altını çizerek ben size anlatacağım. Bunlar çok temel işlemler. Aritmetik işlemler çok önemli işlemler. O yüzden üzerine biraz kafa yormak da gerekebiliyor. Çünkü assembly'nin belirttiğim gibi bize çok avantaj sağlayan tarafları da var. Direkt en alt düzeyde her şeye müdahale edebiliyoruz. Her şey kontrolümüzün altında. Çok daha bize hız ve sınırlı alanla çok daha büyük kapasitede imkan sağlayan bir dil. Ama böyle de bir dezavantajı var.
Her şeye müdahale etmeyi gerektirmek demek daha mikro bazda işleri parça parça oluşturmak mantığına karşılık geliyor. O yüzden böyle parça parça bunları birleştirerek bir bütünü elde etmiş oluyoruz. Evet, sorularınız varsa çok kısaca sorabilirsiniz. Ama süremizi de biraz aştık. İsterseniz sorularınız olursa ben onları bugüne yetişmez. Haftaya bir sonraki derste size genelde bir tekrar yaparak kaldığımız noktaya dönerim. Şu ana kadar yazılı anlamda diğer taraftan daha fazla sayıda komutu tanıttım. Bunların bir bölümünü veya büyük bir bölümünü daha doğrusu Keil ortamında tanıtmış oldum. Devam edeceğiz. Yani koşul komutlarımız var şu anda temel olarak geride kalan. Bir de buradan Keil ortamında mutlaka tamamlamam gereken, size onları göstermem gereken komutlar var. Bunları bundan sonraki ilk derste gerçekleştireceğiz. Süreyle ilgili de bir düzenleme yaptım. Evet arkadaşlar, bugünü bu şekilde tamamlamış olduk. Bu haftayı da aynı zamanda bu şekilde tamamlamış olduk. Haftaya görüşmek üzere. Başarılar diliyorum size.